Sevmek bana haram oldu bu yüzden. Aşkın bana zehir oldu bu yüzden. Bütün dünyam karardı.
İsminiz?
İsmim Sibel Köç.
Ben Naime.
Nasıl buldunuz bu akşamı genel olarak?
Çok güzel.
Peki hayranlıkla, hayranlıkla izliyorsunuz.
Hayranıyız zaten. Evet.
Peki televizyondan fark var mı bu akşamın? Yani gerçekten canlı görmek daha başka herhalde.
Canlı seyretmek her zaman her zaman iyi. Ee, Beyaz'ı zaten seviyoruz. Onun için buradayız. Öbür sanatçılar da çok güzel. Hep ama burada olmak gerçekten keyifliydi bu gece.
Diğer bir sunucumuz var Alman kanalında, R T L'de çıkıyor. Onu nasıl buluyorsunuz?
Güzel. Evet, çok başarılı.
Peki
Hele bir Türk insanın öyle olması gurur verici.
Almanya'ya gelmesi çok güzel oldu gerçekten.
diğer sana.
Biz genelde hep hani telefon bağlantılarına falan katılmak istiyorduk. Olmuyordu. Almanya'ya geldik, kaçırmayalım dedik. Geldik buraya. Çok gerçekten çok güzel geçiyor.
Bugün Beyaz Şov'a konuk oldun.
Evet.
Hemen duygularını alabilir miyiz? Yaklaşık dört bin kişi hınca hınç doldu şeye, Düsseldorf'ta.
Evet. Öncelikle tabii Stuttgart'tan, Frankfurt'tan, Heidelberg'den gelen benim çok değerli dernekçi dostlarım vardı. Karadenizliler, Trabzonlar bu akşam hep buradaydı. Onun akabinde bütün yurdumun güzel insanları buradaydı. Ben ee, biliyorsunuz ki buradan önce başka bir yerde bizim bir açılış kokteylimiz vardı. Oradaki bir programdaydık. Ee, o programdaydık. O programdan acele acele zaten buraya geldik. Zaten bizim burada ee, Beyaz Bey'e hem bir e, Avrupa'daki Türklerin nasıl kolbastı oynadığını e, göstermek. Ama zaten o zaten programında da zaten bunu yaşadık.
Beyaz da oynuyor, kendisi de oynuyor galiba.
Tabii.
Çok.
Bayağı bir sohbet etti dedi. Zaten geçen dedi ayağımı kırıyordum az daha. Ve çok güzel bir ortamdı. Katılan sanatçılara teşekkür ediyorum.
Bugün burada bizlerle beraber olan herkese tek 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 çok çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok keyifli bir gece oldu. Ben bu Beyaz Show'un kayıtlarını önümüzdeki haftaki Beyaz Show'da yayınlayacağım. Düsseldorf'tayım diye. Oradan hepinize tekrar selamlar söylerim. Alkışlar sahne arkadaşlarıma. Çok çok teşekkür ediyorum Bülent'lerine.
Çok teşekkürler sevgili Beyaz. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Sağ olun. Bye bye.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, Avrupa'nın önde gelen şirketlerinden Deichmann'ın Duisburg'daki şubesini ziyaret ettik. Stajyer olarak başlayıp şube yöneticilerine kadar yükselen bir başarı öyküsünü getireceğiz ekranlara. Ayrıca Deichmann'ın basın sözcüsüyle de söyleşi yaptık. Gönül Pehlivan'ın haberini getiriyoruz.
Merhabalar sayın seyirciler. Bugün sizlere Duisburg'dan sesleniyoruz. Duisburg'da Deichmann ayakkabı firmasının bir şubesindeyiz ve sizlere bir e, başarı öyküsü göstereceğiz efendim. Part-time olarak girdiği iş yerinde yönetici olarak yükselmiş arkadaşımız Sayın Reyhan Türkoğlu Çınar Hanımefendi var. Burada hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk.
E, sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Evet, ben Reyhan Türkoğlu, yirmi üç yaşındayım. Aslen Iğdırlıyım ama Duisburg, Almanya doğumluyum.
Evet. E, Deichmann'la nasıl tanıştınız?
Ee, Deichmann'da iki bin iki yılında tanıştım Deichmann'la. Lise zamanında ek olarak para kazanma amaçlı part-time olarak işe başladım. Ee, daha sonra on üçüncü sınıfı bitirdikten sonra mesleğe mi başlasam, üniversiteye mi gitsem diye arasında düşünürken Deichmann'dan bir teklif geldi. Hem üniversiteyi okuyup hem de staj yapabilme şansımı verdiler. Ben de kabul ettim ve iki bin beş yılında e, Deichmann'da stajyer olarak başladım. iki bin sekiz yılında e, stajımı bitirdim. E, daha sonra hemen bana Meinerzhagen'da ilk olarak küçük bir mağazayı verdiler. Orada mağaza müdürlüğü yaptım bir yıl. Sonucunda başarıya göre burada Duisburg'da City mağazayı verdiler. Yaklaşık altı yedi aydır da buradayım.
Sizi e, başarıya götüren sebep neydi?
Çok çalışmak diyeyim. Azimli oldum. Ee, zorluklara karşı yenik düşmedim. Hani her işin başında zorlukla karşılaşıyorsunuz. Ee, bunlara karşı sabırla dört elle e, başlamak lazım ki sonucunu alabilirsiniz.
Evet, burada e, gençlerimize özellikle sizin bir başarı öykünüz var. E, gençlerimize neyi tavsiye edersiniz?
Öncelikle seçtikleri meslek gerçekten istedik, e, istediği, sevdikleri bir meslek olması lazım. Bu çok önemli. Ee, sevdiği bir mesleğe başlarlarsa eğer, her ne olursa olsun o mesleği bitirmek çabasını sarf ederler. Ee, hedefleri olmaları gerek.
Hedefleri olmaları gerekiyor değil mi? Hedef belirlemek gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ee, şu an biz, biz, e, ben de çalıştırdığım stajyerlerim de öyle. İlk başta iki yıllık stajyer olarak başlıyorlar ama hedefleri daha sonraya yönelik mağaza müdürüye kadar çıkmak oluyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Adım Yunus Köysüren.
Ee, ne zamandan beri burada çalışıyorsunuz?
İki seneden beri.
Neden peki Deichmann'dasınız?
Çünkü büyük firma olduğu için ve imkanları yüksek olduğu için.
Meslek eğitimi yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Şimdi üçüncü senedeyim.
Eğitim ne kadar önemli sizin için?
Eğitim aslında bu zamanda çok önemli. Çünkü çok işsizlik olduğu durum olduğu için. Bu zamanda meslek olmayan kişiler iş bulamadığı için meslek çok önemli.
Neden bu mesleği tercih ettiniz?
İnsanlara moda satmayı seviyoruz veya işte insanlara doğru düzgün gösteriyoruz ayakkabının ne çeşit olduğunu, deriden olduğunu, hani insanlar da doğru ayakkabıları almak için modayı işte gösteriyoruz.
Çocuk ayakkabısı alıyorsunuz. Kime alıyorsunuz?
Kızım alıyor.
Neden peki burayı tercih ettiniz?
Daha önce de aldım. Dayanıklı olduğu için
Deichmann'a devamlı geliyor musunuz?
Ha, geliyor. Ben kendim alıyorum.
Devamlı geliyorsunuz. Hı hı.
Deichmann ist ein Familienunternehmen. Das bedeutet, dass die Inhaber sich in diesem Unternehmen engagieren.
Deichmann bir aile şirketidir. Bu demektir ki aile mensupların şirkette yer alması.
Wir sind seit neunzehnhundertdreizehn am Markt.
bin dokuz yüz on üçten beri piyasaya dahiliz.
Wir sind unabhängig von externen Geldgebern. Das ist natürlich gerade jetzt in der Finanzkrise ein großer Vorteil.
Maddi olarak finansörlere bağımlı değiliz. Bu da kriz döneminde bizim için büyük bir avantaj sağlıyor ve büyümemizde bir engel oluşturmuyor.
Wir können weiter expandieren, weil wir die Expansion aus dem bezahlen können, was wir verdienen. Es gibt ein Leitbild, das jeder Mitarbeiter auch kennt.
Deichmann'ın bir ideali var. İnsanlara hizmet sunmak.
Dieses Leitbild ist überschrieben mit dem Satz, das Unternehmen soll den Menschen dienen.
İnsanlar deyince müşterilerimizi kastediyoruz.
Damit sind zuerst mal die Kunden gemeint. Die Kunden sollen einen modischen Schuh in guter Qualität zu einem sehr günstigen Preis bei uns angeboten bekommen und das das ganze Jahr über.
Amacımız modaya uygun, kalitesi yüksek ve cazip fiyatlarla ürünlerimizi tüm sene boyunca müşterilerimize sunmak.
So, wie wichtig sind die türkische Zielgruppen für Deichmann?
Deichmann için Türk kitlesinin önemi nedir?
Gut, wenn wir uns einmal die Kunden anschauen, dann sind natürlich die türkischen Kunden eine sehr wichtige Zielgruppe.
Müşterilerimizi değerlendirirsek Türk vatandaşların önemli bir kitle oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Es gibt sehr viele Türken, die in Deutschland leben und die gerne, glaube ich, bei uns einkaufen, die wir gerne als unsere Kunden in den Läden begrüßen.
Almanya'da çok sayıda Türk yaşamakta. Onlar da bizi severek ziyaret ettiğine inanıyoruz. Bizim bir avantajımız daha çok sayıda Türk işçilerimizin olması.
Und wir haben den Vorteil, dass wir auch zahlreiche türkische Mitarbeiter haben, sodass wir, wenn das gewünscht ist, auch in türkischer Sprache.
Eğer müşterilerimizin talebi olursa Türkçe dilinde de hizmet